Merhabalar sevgili Başaklar. Efendim, Mayıs ayını konuşuyoruz. 2025 yılı Mayıs ayı uğurlu olsun, hayırlı olsun, güzel olsun, her şey istediğinizden de güzel olsun. Gönüller dolusu sevgiler hepinize. Benim güzel kardeşim Suha. Şimdi efendim, 1 Mayıs 6 Haziran arası Venüs 8. evde. Şimdi bu 8. evi hep anlatırım, söylerim. Çok büyük bir ev. Yani çok sevdiğim ama şöyle bir sıkıntı var. Ölmek, yeniden doğmak. Böyle ifade edilir 8. ev. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi yani yok olmak. Artık bir şeylere son verip yeni baştan doğum. Faturalar, vergiler, maliye, finans konuları, eşten gelen gelirler, eşin ailesinden gelen gelirler, miras konuları. Şimdi bunlara ışık tutuyor bu Venüs. Bu Venüs de 12. evdeki Mars'la çok uyum içinde. Yani uyum içinde olduğu zaman 12. evi sevmezsin Yasemin abla, ne oldu şimdi? Yok. 12. ev çok güzel etkiler alıyorsa, Venüs'ten güzel etkiler alıyorsa mal verir, mülk verir, aşk verir, para verir, çok güzel şeyler verebilir. Yani bunu unutmamak lazım. Ve de o gizli düşmanlarınız, sizi sevmeyen insanlar da siz onları alt edersiniz. Size hiçbir şey yapamazlar. Yani yalnız burada faturalar, ödemeler, vergi, sigorta gibi finansla ilgili her şey çok fazla zamanınızı alabilir. Yani nasıl bütçe ayarlarım, nasıl elimdekini en iyi şekilde değerlendirme. Peki şimdi en iyi şekilde nasıl değerlenir bir şeyler? Bunu şey yapma. Şimdi bu son günlerde hani bir seminerler yapılıyor. Efendim Cumhurbaşkanımızın eşi de dünyaya seslendi, söyledi. Hani eskiyi nasıl yeni yaparız, nasıl bütçemizi ayarlarız, neler yapma ihtimalimiz var. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten önemli. Neden biliyor musunuz? Yani şimdi git git gel, para harca, alışveriş yap, git gel alışveriş yap. Şimdi bu Başaklar bu konuda çok fazla eğilimli olduğu için söylüyorum. Yani biraz da eskiyi değerlendirmekte fayda var. Yani her dakika yeni bir şey alınmaz. Her dakika yeni bir şey istenmez. Değişim.
Yani yemek bile yaparken yarısını kullanıp yarısını saklamak, giyimin işte üstünü değiştirip altını başka model yapmak gibi. Başaklara tavsiyem budur ki alışverişi çok fazla seven, kokuları, parfümleri, sabunları, temizliği çok fazla seven insanlar lütfen bütçenizi ayarlayın. Elimdekini nasıl kullanırım? Elimdeki önemli. Ben bunu nasıl bitirmeden uzun süreye yayabilirim? Bunu değerlendirmek için çok büyük yardım alacaksınız. Yani zihniniz hep bu şeye çalışacak. Bakın eski felek alimleri şöyle derler. Bir şeyleri bitirin, öldürün 8. ev parladığı zaman. Bunu mutlaka yapın. Yeni baştan yeni bir model çizin kendinize. Yeni. Yani bir şeylerin aksi gittiğini öğrendiyseniz artık onu zorlamayın. Zorlamakta hiç fayda yok. Şimdi burada 8. evde Neptün de var. Satürn de oraya gelecek. Birkaç yıl bu konularla ilgili belli başlı sınavlardan geçeceksiniz. Böyle bir durum söz konusu. Çünkü 8. ev dediğim gibi mirasla, alımla, finansla. O zaman astroloji ne işe yarıyor? Şimdi astroloji bir yol haritası olduğuna göre yani illaki iflas ettikten sonra, her şey bittikten, yok olduktan sonra atılıma geçilmez. Şimdi yol haritası ve de bu böyle bir 2 sene, 3 sene böyle bir şey sürecekse, faturalarda bütçe konuşmaları, eksiklikler, çokluklar, miraslar, maliye, vergi, bunları bir an önce halletmekte fayda var. Madem ki hallediyoruz, o zaman demektir ki hiç de olumsuz bir şeyden siz halletmiyorsunuz. O zaman o Satürn elinde sopayla size bunu öğretiyor. Ben sana öğreteceğim nasıl olur, nasıl harcanır, nasıl miras alınır, nasıl verilir, nasıl davranılır, bunları öğretir. Bir de şöyle bir şey daha var. Satürn karması diye de bir video yapmıştım. Hatırlayın, Zodyak 12 burç, 12 burcun şeyini tamamladı Satürn. Gezdi, gezdi, gezdi herkesi, herkesi denedi, derslerini verdi. Şimdi kim uydu, kim uymadı, kim yanlış yapıyor, kim hala eskiye dayanmış, sırtını acayip şeylere dayamış, bunlardan İntikam alır, ceza verir. Şimdi ödülleri ve cezaları Satürn'ün ve Mars'ın çok önemli. Şimdi burada Venüs ve Mars çok uyumlu bir durumda. Çok uyumlu olduğu zamanlarda mutlaka ki efendim bazı şeyler gündemde olacak. Finans durumları gündemde, miras konuları gündemde, eşle ilgili finans durumları, yani faturalar dediğim gibi. 8. evde Neptün-Venüs buluşması. Bakın Mayıs'ın ilk haftasında böyle bir yani maddiyatla ilgili güzel bir haber olabilir. Mayıs'ın ilk haftası. Şimdi 8. evin yine şeylerinden sayarsak bir operasyon. Sizinle ilgili cerrahi bir operasyon, sizinle ilgili veya bir yakınınızla ilgili böyle bir şey gerçekleşme ihtimali var. Ancak burada Venüs'ün çok büyük yardımı olur. Yani bu operasyon güzellikle sonuçlanır. Bu hastalık sizi şey yapmaz, olumsuz bir şeyle karşılaşmazsınız. Efendim 10 Mayıs Merkür Boğa'da, şimdi uzun uzun düşünme zamanı. 10 Mayıs'ta neler yaptım? Bundan böyle neler yapmam gerekir? Hayatımı nasıl çizmem gerekir? Şimdi neden bu kadar bu Mayıs ayında hayat, neler yapacağız, geleceğe yönelik falan? Çünkü büyük, çok büyük gezegenler yer değiştirdi. Plüton Oğlak'tan Kova'ya geçti. Ondan sonra Satürn Koç'a, Neptün Koç'a, Venüs retro yaptı, yaptı, yaptı. Her şey aksi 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 gitti. Şimdi tekrar Koç'a geldi. Dünya çapında bir şeyler oldu. Yani sadece insanlara, burçlara değil ki. Bu yüzden bundan sonra neler yaparım? Pragmatik düşünmekte fayda var sevgili Başaklar. Fedakarlığa asla girmeyin. Kendinizi düşünün. Öyle davranın. Ben ne olacağım? Önce kendim, kendi malım, kendi param. Bunları nasıl çoğaltabilirim? Elimdekini, tekrar aynı yere geliyoruz, nasıl değerlendirebilirim? Gelen fırsatları nasıl değerlendireceğim? Gelen bir fırsat varsa lütfen değerlendirmekte de fayda var. Efendim 12 Mayıs'ta bir dolunayınız var. Akrep'te.
Üçüncü evin konuları aydınlanıyor. Teknolojik aletler, iletişim, kardeşler, çevre, komşular. Bunlarda bir aydınlanma. İyiyi, kötüyü, kim ne yaptı, kim ne etti, bundan sonra ben nasıl cevap vereceğim? Bunlar önemli. Önemli. Yani çevremle ilgili neler yapmam gerekir gibi. Bir de teknolojik aletlere merak sarma. Bunlarla bir ilgili bir konular. Bir sonlanma. Burada bir şey söyleyeceğim size. Gizli hiçbir şey kalmayacak. Hayatınızda gizli bir şey olmayacak bundan sonra. Çünkü bu akrep biliyorsunuz yeraltıyla ilgili çok fazla. Plüton var, orada gizem var. Bu dolunayla birlikte o koskoca yuvarlak ay bunları aydınlatacak. Altta ne varsa üste çıkacak. Akrabayla, kardeşle, çevreyle, eşle, her şey artık zihniniz canlanacak ve de göreceksiniz ki neler oluyor. 20 Mayıs'ta ikizlerde hareketler var. Hareketlenme, kariyer eviniz, Satürn'de diğer gezegenlerde sizden artık değişim bekliyor. Eski model, eski stilden kurtulup düşünce bazında tabii ki fırsatları yaratmak. Yani fırsat yaratmak çok önemli. Hani yaşam biçimi haline gelir. Ya da şöyle bir şey daha var. Fırsat geldi önüme, onu değerlendirmek. Bu sizin için çok ama çok önemli olacak sevgili Başaklar. Ama yine de şimdi efendim geçenlerde markette bir hanımefendiyle karşılaştım. Yasemin Hanım sizsin, evet dedim. Şimdi ben dedi Başak Burcu'yum. Ay diyorsunuz ya dedi böyle parfümleri sıkın sıkın gezin. Ne olur şimdi bunu canlı yapar mısınız? Yaparım dedim tabii, parfümleri sıkın sıkın gezin. Şimdi yine alışveriş yapıyorsunuz. Ama eve de alışveriş yapacağım dedi. Peki dedim o zaman. Siz yine ne olursa olsun, hava durumu neyse, gökyüzünde ne oluyorsa siz yine de parfümlerinizi sıkmayı unutmayın. Bu arada Gubar'a da teşekkür ederim. Hep beni destekler Twitter'da. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.